NoorCM Risk Analisti Ali Berk Erel bizimle birlikte. Ona piyasalardaki durumla ilgili birkaç soru soralım. Merhabalar Ali Berk.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Konuşuyoruz biz de jeopolitik riskler bir kez daha masanın üzerine kondu. Özellikle dün Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen hava harekatı onayı haberinin ardından sabah saatlerinden itibaren bir güvenli limanlara kaçış söz konusu. Bunlardan bir tanesi de altın. Altında bir hareket gördük ama biz burada Canuz'la da konuşuyoruz. Çok da sert bir hareket olmadı diye. Siz nasıl değerlendirdiniz? Bundan sonra altında yön ne olur bütün bu gelişmelerle birlikte?
Evet, dün itibariyle jeopolitik risklerin etkisini arttırması sonucu altında bir yükseliş gördük. Şimdi İsrail ve Filistin arasındaki ateşkesin bitmesiyle beraber tekrar çatışmalar başladı. Onun yanı sıra Irak hükümetinin IŞİD'i durduramaması sonucu Amerika'dan istediği yardıma olumlu cevap geldi. Ve Rusya-Ukrayna tarafına baktığımız zaman ise tekrar sorunların devam ettiğini görüyoruz. Bu sorunlara baktığımızda şimdi sabahleyin 1320 seviyesi üzerine çıkmış bir altın var. Fakat o seviyeler üzerine tutunamadı ve tekrar 1310-1320 bandına geri döndü. Biz altının haftayı tekrar 1310-1320 bandı arasında kapatacağını düşünüyoruz.
Peki altında tablo böyleyken kur tarafına da bakmakta fayda var. Özellikle gelişen ülke para birimlerine baktığımızda son bir haftada dolar karşısında epeyce değer kaybedildiğini gördük. Türk lirası da en negatif ayrışanlardan bir tanesiydi, en çok değer kaybedenlerden. Şu saatlere kadar da dolar TL'de yükseliş trendini gördük. Özellikle 2.15 seviyelerinin kırılması önemli bir göstergeydi dedik. Şimdi 2.16'nın altında fiyatlanan bir dolar TL görüyoruz. Seçim öncesindeyiz, son virajdayız hatta. Nasıl gireriz? Bugün itibariyle nasıl bir rakam görürüz dolar TL'de seçim öncesinde ve pazartesi sabahı nasıl uyanırız? Kurla ilgili tahminlerinizi de alayım lütfen.
Evet, şimdi dolar TL'de dalgalı bir kur seyri görüyoruz. Ya iç piyasalar Cumhurbaşkanlığı seçimlerine odaklanmışken jeopolitik riskler ve Moody's'den gelecek değerlendirmeler de fiyatlanmaya devam ediyor. Normalde sabahleyin açıklanabileceğini düşündüğümüz Moody's raporunun öğleden sonra akşamüstü borsaların kapanışıyla beraber açıklanmasını bekliyoruz. Genel olarak gün içerisinde dalgalı seyrin devam etmesini bekliyoruz. Fakat Moody's'den gelebilecek olumsuz etkilerin yarattığı endişelerle tekrar 2.18 seviyesine doğru bir atak bekleyebiliriz. Ama biz haftanın kapanışının yine bu seviyelerde 2.16 seviyelerinde olacağını düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Değerlendirmeler için güzel bir hafta sonu dilerim. Ali Berk Erel'i dinledik NoorCM'den.